Hemşehrilerimizin olduğu her alanda, hem Erzurum'da hem Erzurum'un dışında hiçbir zaman Erzurum'un hakkını yedirmeyiz.
Bu sözlerle tepki gösterdi. AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu Erzurumspor Futbol Kulübü'ne kesilen cezalara ilişkin konuştu.
Bizim Erzurum'umuzun göz bebeği Erzurumspor'umuz var. Erzurumspor'umuza buradan bir büyük bir alkış gönderelim. Malumunuz bir on dokuz Nisan'da bir maç yapıldı. Maçta karşı takım futbolcularının, yöneticilerinin takımımıza ve taraftarımıza olan bir tahriki vardı. Bu kapsamda Türkiye Futbol Federasyonu da, başkanım da burada, şimdi gördüm başkanım. Başkanımıza da bir büyük bir alkış alalım. Erzurumspor Kulüp Başkanımıza, Ahmet Doğal Başkanımıza.
Erzurumspor'un hakkını yedirmeyeceğiz diyen Küçükoğlu, haklı olduğumuz mücadelede hakkımızı alacağız ifadesini kullandı.
Değerli hemşehrilerim, biz futbolda, siyasette, ticarette, hemşehrilerimizin olduğu her alanda, hem Erzurum'da hem Erzurum'un dışında hiçbir zaman Erzurum'un hakkını yedirmeyiz. Erzurumspor'umuzun da hakkını yedirmeyeceğiz. Bu haklı mücadelesinde Erzurumspor'umuzun yanındayız. Onun için kulüp başkanımız ve yöneticilerimiz gerekli çalışmaları yapıyorlar. Biz de başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere milletvekillerimizle birlikte biz de il teşkilatı olarak da bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da bu durumda da Erzurumspor'umuzun yanındayız, yanında olmaya devam edeceğiz. Hakkını sonuna kadar savunacağız ve haklı olduğumuz mücadelece, mücadelede de inşallah hakkımızı almış olacağız. Bu anlamda da bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü Erzurumspor sadece bir spor kulübünden ibaret değildir. Bizim her sokağımızda, mahallemizde bizim gururumuzdur, onurumuzdur. Bunu kimseye ezdirmeyiz. Bunu da böyle belirtmek istiyorum. Özellikle bunu da bildirmiş olayım. Başkanımıza da yürütmüş olduğu mücadeleden dolayı da Ahmet Al Başkanımıza da Mehmet Sekmen Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Erzurum siyasileri de Erzurumspor Futbol Kulübü'ne verilen haksız cezalara tepki gösterdi. Erzurumspor'un yanındayız, haksızlığın karşısındayız. Bu başlıkla tepkilerini ortaya koydular. AK Parti Erzurum Milletvekilleri ve Erzurum İl Başkanı ortak bir açıklama yayınladı. Erzurum AK Parti Milletvekilleri Selami Altınok, Fatma Öncü, Abdurrahim Fırat ve Mehmet Emin Özde AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu'nun ortak açıklamasında İstanbulspor maçı sonrası Erzurumspor'a verilen ağır cezalar takımımıza değil tüm Erzurum'a yapılmış büyük bir haksızlıktır ifadeleri yer aldı.
Meselenin bir spor kulübü meselesi olmadığına vurgu yapılan açıklamada, bu mesele yıllardır hakkıyla mücadele eden bir şehre ve onun evlatlarına karşı yapılan çifte standartların haksızlığı bir başka tezahürüdür ifadelerine yer verildi. Bu kararların iptali için hep birlikte sürecin takipçisiyiz denilen açıklamada adaletin tecelli edeceğine inanıyor, takımımızın ve hemşerilerimizin yanında olduğumuzu bir kez daha vurguluyoruz ifadeleri kullanıldı. Konuya ilişkin bir açıklamada Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'den geldi. Başkan Sekmen, Erzurumspor kırmızı çizgimizdir başlıklı bir paylaşım yaptı. Sürecin dikkatle takip edildiğini ve gereken girişimlerin yapıldığını ifade eden Başkan Mehmet Sekmen, futbolcularımızın alın terinin, taraftarımızın duygularının, tüm Erzurumsporların sevdasının ve coşkusunun teminatı olarak hiçbir şahsın, kurumun ya da egonun bu kulübe hak etmediği bir muameleye maruz bırakmasına asla müsaade etmeyiz dedi. Sekmen açıklamasında göz göre göre yapılan haksızlığa karşı susmak bu şehre haksızlık olur. Sessiz kalmadık, kalamayız, kalmayacağız ifadelerini kullandı.